Bir kalpte birçok insan olabilir ama bir ruh yalnızca bir kişiye aittir. Peki Serhat'ın ruhu kime ait? Yeni bölüm fragmanı bize şunu açıkça söylüyor. Bu hikaye artık bir aşk üçgeni değil, bir kırılma noktası. Serhat ölümle yüzleşirken, Melek ve Yıldız için her şey değişmeye başlıyor. Yeni bölüm fragmanını izlediğimizde aslında dizinin bugüne kadar yürüdüğü yolun artık sürdürülemez olduğunu çok net görüyoruz. Çünkü bu hikaye uzun zamandır aynı noktada dönüp duruyordu. Serhat'ın kararsızlığı, Melek'in acısı ve Yıldız'ın susarak yük taşıması. Ancak fragmandaki bazı sahneler, özellikle Melek ve Yıldız arasındaki o sarılma, dizinin yön değiştirdiğini açıkça gösteriyor. Bu sarılma sadece duygusal bir an değil, hikayenin kırılma noktası. Dizi başından beri iki kadını bilinçli olarak karşı karşıya getirdi. Aynı adamı seven, aynı acının farklı taraflarında duran iki kadın izledik. Ama bu sahneyle birlikte artık rakip kadınlar anlatısından yavaş yavaş uzaklaşıldığını görüyoruz. Yeni bölümde Melek ve Yıldız'ın kardeş olduklarını öğrenmeleri ya da bu gerçeğe çok yaklaşmaları oldukça güçlü bir ihtimal. Bu bilgi henüz açıkça söylenmese bile, fragmanın dili bunu hazırlıyor. Serhat'ın vurulması ve ölümle yüzleşmesi de bu yakınlaşmanın en önemli sebebi. Serhat farkında olmadan kendi yarattığı enkazı yine kendisi bir araya getiriyor. Onun yok olma ihtimali, iki kadının da bakış açısını değiştiriyor. Çünkü ortada artık bir erkek seçimi değil, hayatta kalma, annelik, geçmiş ve gerçekler var. Serhat cephesine geldiğimizde şunu net söylemek gerekiyor. Serhat büyük ihtimalle ölmeyecek. Çünkü bu noktada ana karakterin ölümü hikayeyi değil, diziyi bitirir. Ancak bu, Serhat'ın eskisi gibi devam edeceği anlamına gelmiyor. Fragmandaki kalbim durdu ama tekrar attığı vurgusu boşuna değil. Bu cümle bize şunu söylüyor. Eski Serhat öldü, yeni bir Serhat geliyor. Bu yeni Serhat artık iki kadını aynı anda idare edebilen, herkesi oyalayan, karar vermekten kaçan biri olamayacak. Hafıza kaybı ihtimali çok güçlü. Eğer böyle bir yol izlenirse, Serhat'ın geçmişte yaptığı hatalarla yüzleşmesi daha sert bir şekilde gerçekleşebilir. Hafıza kaybı olmasa bile, ciddi bir psikolojik çöküş ya da içsel hesaplaşma kaçınılmaz. Çünkü ölümle yüzleşen bir karakterin aynı noktada kalması hikaye açısından inandırıcı olmaz ve evet, artık Serhat'ın bir karar vermesi gerekiyor. Bu kararsızlık dizinin en yıpratıcı unsuru haline geldi. İzleyici artık hangisini seçecek sorusunu değil, ne zaman bitecek sorusunu soruyor. Yeni bölüm, bu belirsizliği sonlandıracak adımları atmak zorunda. Yıldız karakterine baktığımızda ise yine tanıdık bir tablo görüyoruz. Yıldız her zaman olduğu gibi geri planda acıyı yaşayan ama yükü sırtlayan kişi. Yeni bölümde Yıldız'ın geri çekildiğini görebiliriz ama bu bir çöküş değil. Aksine, bu bilinçli bir duruş. Yıldız susarak, geri adım atarak ama dimdik ayakta kalarak ilerliyor. Mektubu okuyan kişinin Yıldız olması asla tesadüf değil. Bu mektup sadece bir kağıt parçası değil, Akif'in bütün kirli oyunlarının, manipülasyonlarının ve ihanetlerinin sembolü.
Yıllardır perde arkasında ipleri çeken Akif için artık saklanacak bir yer kalmıyor. Gerçek yüzü ya Serhat'a ya da konağın tamamına açıkça gösterilecek. Akif ve Nurgül cephesinde ise artık sona gelindiğini söyleyebiliriz. Bu kadar büyük ihanet, bu kadar sistemli yalan cezasız kalamaz. Kovulma, dışlanma ya da tamamen yalnız bırakılma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu noktadan sonra onların hikayede denge unsuru olarak kalması mümkün değil. Maskeler düştüğünde güç de düşer. Melek içinse bu bölüm tam anlamıyla bir yeniden doğuş. Bugüne kadar Melek'i daha çok ağlayan, ezilen, çaresiz bir kadın olarak izledik. Ancak yeni bölümle birlikte Melek artık sadece bir kadın değil, bir anne kimliğiyle ön plana çıkıyor. Çocuğu için geri çekilen ama güçlenen bir Melek görüyoruz. Serhat'tan uzak durma kararı, onun zayıflığı değil, aksine en büyük gücü. Yeni dönemde Melek'in aşiret içindeki konumu da değişebilir. Güç dengeleri yavaş yavaş onun lehine kayabilir. Çünkü artık Melek sadece duygusal bir figür değil, kararlı, ayakta duran ve gerektiğinde mücadele eden bir karaktere dönüşüyor. Bu da dizinin dramatik yapısını daha sağlam bir zemine oturtuyor. Genel tabloya baktığımızda şunu net görüyoruz. Hikaye artık bir aşk üçgeni olmaktan çıkıyor. Merkezde Serhat değil, iki kadın var. Melek ve Yıldız'ın ortak kaderi, ortak acısı ve ortak mücadelesi ön plana çıkıyor. Ve açıkçası diziyi kurtaracak olan şey de tam olarak bu bakış açısı. Özetle, yeni bölümde Serhat ölmüyor ama değişiyor. Yıldız ayakta kalıyor.
Melek güçleniyor. Akif'in maskesi düşüyor.
Ve hikaye, bir aşk üçgeninden çıkıp ortak kaderi paylaşan iki kadının hikayesine dönüşüyor. Bence diziyi kurtaracak olan da tam olarak bu dönüşüm. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.